Fazıl Ahmet Paşa 1664 yılının bir yaz gününde Avusturya seferi bittikten hemen sonra çadırındadır ve düşünmektedir.
Önce Macaristan, ardından Avusturya ve Almanya hep hedefimiz oldu. Ama Tuna'yı aşıp Avrupa içlerine girmemiz bize sürekli zorluk çıkardı. Bu Kanuni devrinden beri böyledir. Ya Haçlı orduları kurarak bize direndiler ya da biz orduyu çok uzağa götüremedik. Doğudaysa İran, batıya yapılan seferlerde hep bir engel oluşturdu ve gücümüzü böldü. Bir batıya Hristiyan alemine, bir doğuya Safevilere karşı bu hep böyle sürüp gitti. Bana kalırsa Avrupa'da elde edebileceğimiz her yeri elde ettik. Askeri ve siyasi düzenimizi de kurduk. Bu son seferle de Avusturya'ya karşı üstünlük sağladık. Bu galibiyetimizi değerlendirip en iyi şartlarla barış imzalamalıyız.
4. Mehmet döneminde sadrazamlığa getirilen Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, bu göreve geldiği sıralarda Avusturya Erdel sınırında saldırılarda bulunmaktaydı. Osmanlı Devleti'nin bu konuda serin kanlı tutumunu fırsat bilen Avusturya, Osmanlı topraklarına girdi ve bazı kaleleri ele geçirdi. Ardından Avusturyalıların Kanije yakınlarına bir kale inşa etmeleri üzerine iki devletin arası iyice açıldı. Yapılan görüşmelerden sonuç alınamayınca Osmanlı ordusu Uyvar ve Neograd'ı ele geçirdi. Papalık, Alman prensleri, İspanya ve Fransa'dan yardım alan Avusturya, karşı taarruza geçmesine rağmen istediği sonucu alamadı ve barış istemek zorunda kaldı. 1664'te Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan Vasvar Antlaşması'na göre, Uyvar ve Neograd kaleleri Osmanlı Devleti'nde kalacak, iki taraf da Erdel'den askerlerini çekecek ve Osmanlı Devleti Erdel'in Avusturya'ya saldırmasına izin vermeyecekti.